Size daha önce Wuffi'den bahsetmiştim. Sadece Wax'larımızı koyarak burada aslında bir airdrop kazandık. Daha önce bu videoyu izlemediysen şu anda yukarıya kartları da bırakıyorum zaten. Şu anda gece iki buçuk ve bunun claimleri açılmış. Yani artık cüzdanımıza bunları alabiliyoruz. Ben de hemen bir video çekmek istedim size. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle şu anda kendi sitelerine girdim. Bakın, Claim Here diye bir site yapmışlar. Ben yine videonun açıklamasına koyarım. claim nokta wuffi nokta i o diye bir site var. Hemen buna basıyorum. Detaylara beraber bakacağız. Ben de test etmek için daha hiçbir şey yapmadım açıkçası. Şimdi buraya geldikten sonra Claim wuffi airdrop tuşuna basıyorum. Ve burada ben Wax tarafından buna katıldığım için, hatta videoda da Wax tarafından anlatmıştım. Üst taraftaki Wax, Wax tarafını seçiyorum. Ve buradan Start Now tuşuna basıyorum. Ardından hangisini kullanacağımızı seçiyor. Ben Cloud Wallet oluşturmuştum. Cloud Wallet'ı seçtim. Şu anda pop-up'ta bir sıkıntı olduğu için, ya bu Twitter'ın içinden açtığım için hemen şu kısma geri gelelim. Twitter'ın içinden gelmiyormuş. <laughs> Kendi sitesine gireceğiz. Tamam, bu yukarıdakini yine seçtim. Start Now tuşuna bastım. Cloud Wallet'ı seçtim. Pop-up'ı şuradan bir göster diyelim. İzin verelim pop-up'a. Ardından burada ben mailimle giriş yapıyorum. Gmail'i seçtim. Önceden oluşturduğum hesaba giriş yapıyorum sadece. Evet, mobil veriden giremedim ama Wi-Fi'ye bağlanınca girebildim. Ufak bir sorun oldu. Şimdi az önceki sayfaya geri döndüm. Buradan Wax'a tekrar Start Now diyorum. Cloud Wallet seçiyorum. Direkt buradan giriş yapacağım buraya. Bakın bir istek geldi bu tarafa. Bunu şimdi buradan Approve deyip onaylıyorum aynı mail şey adresimle. Ve bakın şu anda bu kısım geldi. Geri bakalım buraya. Bakın şu anda claimable olarak yukarıdaki sayıyı görebiliyorsunuz. Bayağı bir bu var. Bu an şu kaç ediyor şu anda bilmiyorum. Çok fazla var ama elimde. Claim tuşuna basıyorum. Claim Now Max dedim ve Claim Now tuşuna basıyorum. Yine bir onay isteyecek büyük ihtimalle. Evet, bunu onaylamak istiyor musunuz diyor. Approve diyorum. Bu arada aldığımız Wax'lar da altı yüz dolarlık Wax almıştım. dokuz yüz yirmi beş dolar olmuş. üç yüz dolar da Wax'tan kazanmışız burada direkt. Evet, şu anda claimed olarak bakın burada cüzdanımızda gözüküyor. Ardından şimdi satış tarafına bakacağız. Alcor Exchange'e giriyorum. Bunun yine linkini ben size aşağıya bırakacağım. Merak etmeyin. Burada Connect Wallet tuşuna basıyorum ve burada Wax Cloud Wallet'ı seçiyorum. Aynı cüzdanı buraya da bağlamam gerekiyor. Burası merkeziyetsiz cüzdan tarafı aslında. Evet, sitenin içine girdik. Yukarıdan Start Trading tuşuna basıyorum. Bakın buraya geldim ve burada W U F'u görüyorsunuz. W U F'a bastım ve şu anda fiyatı bu durumda. Sell kısmına gelelim bakın aşağıdan. Elimde şu anda bu kadar var. Bunun hepsini sattığımda ne kadar ediyor? Fiyatı şu anda şu yukarıya da fiyatı yazalım. sıfır virgül kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, beş tane sıfır yirmi iki. Hatta yirmi üç. sıfır virgül bir, iki, üç, dört, beş, yirmi üç desem, bitti desem. Şu anda bin yedi yüz otuz üç waxp ediyor. Toplam hepsinin değeri. Peki waxp ne kadar? Buradan isterseniz sell tuşuna basıp direkt satabilirsiniz bunu. Bu kadar basit burası. Ardından bir hesap yapalım bakalım ne kadar ediyormuş. CoinMarketCap'e girdim. Buraya bir wax yazalım. Toplam fiyatını görelim şu anda waxp'ın.
Bakın WAXP'ı açtım burada. Ardından aşağıya geliyorum. Dönüştürücü kısmına geliyorum. Kaç tane vardı elimizde? bin yedi yüz otuz üç. bin yedi yüz otuz üç tane yaptığımızda yok. bin yedi yüz otuz. Dur. Yazamadım. yedi yüz bin niye olmuyor ya? otuz. Tam bin yedi yüz otuz bir olsun. yüz elli sekiz dolar. Aslında biz altı yüz dolarla yüz elli sekiz dolar kazanmış olduk burada. Gayet yeterli. Aslında WAX'tan da kazandık. Bu da üstüne gelir bir şey. İster satarsanız ister tutarsanız sistem bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle beraber bu kısımdan da bedava bir para kazanmış olduk. Umarız böyle fırsatlar ileride gelir ve biz yine bol bol kazançlar yapmaya devam ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa bana her zaman yorumlardan ya da Telegram kanalımdan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Buradan da herkese selam söylüyorum. <laughs> Görüşürüz.